Selamlar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğimiz War of the Rohirrim animesi sinemalara geldi. Ben de izledim. Bu videoda size War of the Rohirrim'le ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi herhalde bununla ilgili YouTube'da içerik yapan ilk kanallardan biriyimdir. Daha haberi netleştiğinde hemen çok sevdiğim Legendarium Türkiye kanalını davet etmiştim. Çok da güzel bir program yapmıştık. Ardından fragmanı çıkar çıkmaz bu sefer sevgili Umur Tezer'le bir program yaptık. Bu iki içerikte de bu filmi ne kadar beklediğimi ve çok büyük umutlarım olduğunu belirtmiştim. Bu filmin ön gösterimine davet edildim ve aslında ön gösterimini de izledim. Yani ben izleyeli bayağı oldu. Bunun için de Ankara'dan İstanbul'a gittim. Apar topar bir, bir buçuk gün falan da İstanbul'da geçirdim. Ön gösterim etkinliği de çok güzeldi. İstanbul'da güzeldi. Valla benim için tek kötü olan şey maalesef filmin kendisiydi. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve film hakkında neler düşünüyorum başlayalım. Şimdi ben kitapları okuyalı valla on yılı geçti. Ta lisede falan okumuşumdur. Hatta ne onu yani on beş falan belki de. O yüzden tabii ki kitaba çok hakim olduğumu söyleyemeyeceğim. Üzerinden bayağı bir vakit geçti. Ki yani artık beş yıla yaklaştık. Hani beş yıldır çok derin anime manga incelemeleri yaptığım için artık o Lord of the Rings kitapları kafadan yavaş yavaş gitti. Ama filmleri hani yüzer kez falan izlemişimdir. Filmler hala ezbere aklımda. Ki zaten her zaman söyledik. Bu film Lord of the Rings film üçlemesini temel alarak çıkacak demiştik. Ki öyleydi de gerçekten. O yüzden senaryoda amaçladıkları bazı şeyleri çok net görebildim. Bu Yüzüklerin Efendisi film üçlemesi yani öyle bir başarı elde etti ki ondan sonra çıkan bütün Orta Dünya eserlerinde, Hobbit'te de, Rings of Power'da da, bu War of the Rohirrim'de hep bir o filme sırtını yaslama var. Yani aman o filmdekilere benzer şeyler yapalım da izleyici fark etsin. Aa, filmde de vardı bu. Hep bir paralellik, filmle paralellik. Şimdi Rings of Power'da aynı yapımcıdan, aynı stüdyodan çıkmadığı için ve aynı haklara sahip olmadığı için biraz daha böyle üstü kapalı yapılmaya çalışıyor bu filmin aynısı olma muhabbeti. Ama bu direkt filmin yapımcıları olduğu için birebir aynı sahneleri görebiliyorsun. Yani Pelennor çayırlarındaki Rohirrim hücumu, Miğfer dibindeki o bayır aşağı sahne gibi gibi ve daha pek çok sahne filmde olan sahneler. Onların bir paralelleri. Beni rahatsız eden şeylerin başında bu vardı. Çünkü bence biraz artık hani çok kör göze parmak olmuştu. Onun dışında bu videoda spoiler olacak bu arada. Spoilerlı konuşacağım şu andan itibaren, haberiniz olsun. Yani bana mantık hatası gibi görünen yerler vardı. Sizleri bilemem ama Miğfer Dibi önünde Helm'in oğlunun hani infaz edilişi çok garibime gitti ki hatta sinema salonunda da pek çok homurdanma duydum. Yani Miğfer Dibi'nin önünde iki kişi kralın oğlunu infaz ediyor ve Miğfer Dibi'nden bir emir çıksa yakalayın, durdurun vesaire, o iki kişi çok rahat yakalanabilir. Çünkü gerçekten iki kişiler ve atlarından inmiş iki kişi. Orada çok beynimde oğlum ne oluyor, bu ne biçim sahne, hani bir şey <laughs> yapsanıza oldum. Trolle boks maçı yapabilecek kadar ve onu devirebilecek kadar Güçlü Helm Hammerhand'in o hortlak hali içlerinde ana düşmanın da bulunduğu üç dört kişinin kovalamasından dolayı kızıyla birlikte kaçıyor mesela. O da bana çok garip geldi. Abi dönüp bir yumruk atsan öldürecek ve film bitecek ki aynı sahnenin devamında Miğfer Dibi'nin kapısını çıplak elleriyle yani iterek açabilecek güçte olduğunu gösterdi. Yani zaten çok ilgi çekici bulmadım hikayeyi. Tolkien'in yazdığı kısımlar okey. Ama çok detaysız olduğu için filmin çoğu aslında senaristlerin eklemeleriyle devam ediyor ve o eklemelerle oluşturulan hikaye örgüsünü çok tutmadım açıkçası. Tabii iyi işlense belki daha hoşuma gidebilirdi ama o yani aman filmdeki fülleri, o mumakilleri getireceğiz. Aman o filmdeki mumakili gene filmde suyun içindeki o ahtapot gibi yaratık Moria madenlerinin önündeki o yutacak. Aman Haradrim borusu çok seviyor, meme oldu. Haradrim borusunu böyle on beş saniye öttürtelim. Aman Eomer gelsin Miğfer dibine yardıma son anda. Aman işte Pelennor çayırlarındaki Theoden'in konuşması ve hücumu Rohirrimlerin. Kartallar, işte Saruman sadece fragmanda olduğu kadar var. Aman bir sona Gandalf göndermesi koyalım. Aman yüzük, orklar yüzük bulmaya çalışıyor dünyada vesaire. Sürekli bu filmden beslenme çabası zaten benim odağımı kopardı. Baş karakterimiz Hera senaristler tarafından dizayn edilmiş bir karakter. Normalde hani ismi bile geçmeyecek kadar hani minör bir hikaye parçası. Burada baş karakter Hera bir Eowyn paraleli yapılmaya çalışılmış ki Eowyn anlatıyor zaten hikayeyi de. Ama Eowyn hiç anlaşılmamış gibi geldi bana. Çok iki bin yirmi dört karakteriydi. iki bin yirmi dörtten bir kadın gibiydi filmin içerisinde. O yapılmaya çalışılan işte güçlü kadın, zorluklara karşı mücadele eden kadın imajını alamadım. Çünkü ortam da iki bin yirmi dörde göre dizayn edildiği için çok bir zorluğu yoktu zaten. Bayağı söz hakkı var. İşte kiminle evleneceğime ben karar veririm. Babası bile sonradan konuşuyor yani. E Dediğim gibi çok bir zorluk yaşayacağı hayat yok. Aslında tek sıkıntısı çocukluktaki bir arkadaşı ona takıntılı hale gelmiş, hani onu aşık olmuş. Hayattaki tek sorunu o gibi. Sanki o bizim bildiğimiz Yüzüklerin Efendisi zaman çizgisinden geriye değil de ileri gitmişiz ve bazı problemler aşılmış gibi. <laughs> Hiç geriye gitmişiz gibi değil veya artık geride daha da medeniler belki de Rohanlılar, bilmiyorum, onu artık evrene daha hakim olanlar söylesin. Ama bence Eowyn güçlü bir kadın karakter olarak asıl bunların yapması gereken şeydi. Ki zaten yani birini Tolkien yazdı, şimdi haksızlık da etmeyeyim. Tabii ki Tolkien'in yazdığı karakter gibisini yazmak zor olsa gerek. O yaşadığı hayatın zorluklarına karşı koyarak, hani gerekirse erkek kılığına girip gizlice savaşa giderek amaçlarını gerçekleştiren biriydi. Aslında tüm dünya ona karşıyken bunlara rağmen bir şeyler başarabilen bir karakterdi. Eowyn'den öykünerek yaptıkları karakter iki bin yirmi dört koşullarına göre bir karakter olmuş. Mesela Hera'yı abisi Wolf ile konuşurken görüyor. Wolf böyle kolundan falan tutuyor Hera'yı. Abisi hiçbir şey demiyor. Hadi Hera dışarı gel bak babam dövüşecek falan filan diyor. Kimse bunun aynısı filmde mesela Grima ile Eowyn'i gören Eomer aklıma geliyor abi. Orada ne biçim bir şey vardı. Hanidir hemşireme bakarsın, hanidir dokunursun. Şu Tehdit falan ediyordu. Ta- tam işte o orta dünyadaki Rohan'ın şeyine uygun, yani D N A'sına uygun gibi geliyordu. Burada dediğim gibi sanki iki bin yirmi dört Rohan'ı bu. <laughs> Bu film boyunca da çok göze batıyor yani sürekli. Sanki hiç orta dünyanın içinden bir hikaye değil de iki bin yirmi dörtten bir hikaye izliyoruz ama ortam orta dünya gibi bir hissiyat var. İşte ormanda tuzak kurup kızı falan kaçırıyorlar vesaire yani. Çok geçmedi bana, bilmiyorum, bir garip geldi. Nişan elbisesiyle lider olarak savaşa çıkıyor böyle. Gelinliğiyle savaşa gidiyor. Bunlar çok kör göze parmak. Çok uzatmak istemiyorum. Hikayeye böyle çok detay detay derin bir inceleme değil bu. Ben biraz daha hani duygularımdan bahsedeceğim. Senaryodaki sıkıntılar buydu. Bunlar genişletilebilir bir beş kat daha. Anlat anlat bitmez. Şimdi biz bir anime kanalı olduğumuz için birazcık da teknik, işin tekniğinden bahsedelim. Kenji Kamiyama ve Peter Jackson'dan War of the Rohirrim diye pazarlanıyor. Fragmanda şeyi unutmuyorum işte, efsanevi yönetmen Kenji Kamiyama. Kenji Kamiyama bir efsane değildir. Öyle bir pazarlanıldı ki sanki Miyazaki ve hani Ghost in the Shell'in yapımcısı falan, hani yönetmeni falan diye pazarlandı. Hatta daha yeni taze bir röportajda bile Kenji Kamiyama'dan bahsederken o Ghost in the Shell falan. Arkadaşlar, Kenji Kamiyama Ghost in the Shell'in spin-off'larını yapmış birisi. Ki öyle çok da tutmayan spin-off'lar bunlar. Ghost in the Shell'in asılında Kenji Kamiyama yok. İşte mesela Rings of Power'ın yönetmenini düşünün. Her bölüm farklı yönetmen oluyor genelde ama o yönetmenlerden birini alın ve sanki onu Lord of the Rings'in yönetmeninden gibi pazarladıklarını düşünün. Öyle gibi. Akira abi, Akira'da Kenji Kamiyama yani hangi işte olduğu bile belli değil. Yani animasyon departmanı diyor. Yani yönetmen değil, senaryoda yok, animasyonun başındaki kişi değil, animasyonun ekibinde ama ekibinde ne yaptığı belli bile değil. <laughs> Yani o kadar yan rolde. Sanki Akira'da da büyük bir rol oynamış gibi veriliyor. O da bir garip. Benim anladığım kadarıyla durum şu. Kendisi Batı'yla daha önce iş yapan birisi. İşte Star Wars Visions'ta bir bölümü var. Blade Runner Black Lotus gene orada bir senaryo, bir bölümün senaryosu onda. Ha, Japon anime yönetmeni. Batı'yla Netflix'te falan da iş yapmış. Bizim buralara hakim. O zaman onu alalım gibi olmuş yani. Sonra Ghost in the Shell dediğim gibi nedense Kenji Kamiyama'nın işiymiş gibi veriliyor. Yani orada bile bir gariplik var. Bir çakallık var yani. Şimdi bizim gibi çok daha Japon Japon animelere alışkın olan birisi için bazı noktalarda göze batıyor. Yani ortam çok gerçekçi, ultra realistik ve C G I çoğu yer. Ortam ultra realistik derecesinde detaylıyken karakterler sıradan anime karakteri detayında çok göze batıyor. Benim çok gözüme battı. Yani bu kadar animelere alışkın biri olarak hep bir de koca sinema perdesinde daha da bir garip geldi. Bakın bu videoda bile siz benim yaşadığımı yaşamayın diye arkası bulanık. Görüyor musun? Yani detaysız. Ben çok detaylıyım. Bana odaklanın diye. War of the Rohirrim filminde öyle değil. Arka da benim kadar detaylı. Ya gözün arkaya bakıyor. İster istemez. Yani aynı detay seviyesinde. Yani odak kaçıyor. Kayalar, çimenler, ateş hepsi gerçek. Yani çizim değil. Gerçek alınmış, eklenmiş. Gerçek ateş. Yani anime ateşi değil. Onun dışında animasyon bence vasattı. Yani iki bin yirmi beşe geldik artık. Yani sizlerle neler izliyoruz ya. Burada her yıl ne animeler çıkıyor artık. War of the Rohirrim hani bir de Hollywood işi, Warner Bros daha böyle bütçeli bir iş olduğu için çok büyük böyle şeyler bekliyoruz ama yok arkadaşlar, o da vasat yani, hiç hiç iki bin yirmi beş gibi değildi. Onu böyle işte ultra gerçekçilikle sanki yani bak kaliteli iş yapmaya çalışmışlar. Onun dışında hani bir aksiyon olarak da çok böyle durağan, hep aynı çizgide gitti şeyi, hani animasyon aksiyonunu kastediyorum. Biz gene anime izlemeye alışkın birisi olarak nedir abi? Hep böyle bir patlama anı olur. Bir iki dakikalık sekans olur. Orada artık bütün yönetmen, animatörler hepsi bütün kariyerini o iki dakikaya gömer ya yani. Vardır ya bu. İşte o mesela Levi'nin şehirdeki aksiyonu vardı ya. O insanlarla kapıştığı, Kenny'nin ekibiyle kapıştığı sahne gibi. Anladın mı? Bu vardır genel. Bütün animelerde seviyesi değişse bile şeyi görürsün yani. Bir iki dakikalığına böyle şov başlar biter. Hoşuna gider gitmez. Ama böyle bütün animatörler, bütün o ekip, animasyon ekibi kariyerini döker oraya. Öyle bir an da yoktu. Aksine yani olan anlar da yani gene iki bin yirmi dörde hiç yakışmayan bence aksiyonlardı yani. Abi gözünü seveyim, neler izliyoruz ya. Neler neler izliyoruz. Bir kere bu filmin sıkıntısı, bence en büyük sıkıntısı anime yapılma amacını anlamamak. Şimdi anime dediğin şey işte live action değil, hadi bir değişiklik olsun anime yapalım gibi bir şey değil. Abi sen anime yapman gerekiyorsa yap. Ne demek o? Anime aksiyonu bambaşka bir şeydir yani, biliyorsunuz. Anime hype bir şeydir abi. Ve bu sadece aksiyon açısından da değil. Ya bir şey live action'da dramatikse animesinde beş kat daha dramatik hale getirilmesi gerekiyor. Aksiyonu bir ise beş olması lazım şey olarak. Heyecan, yarattığı heyecan olarak. Anime budur abi. Neden biz dünyada şöyle bir meme var. Hani komik bir kedi videosu denk geliyor. İki kedi birbirine giriyor böyle. Oo, tam bir anime moment falan diyoruz mesela. Hani çünkü anime budur abi. İnsanı böyle heyecanlandırması lazım. Live action'da bir şeyi yapamayacaksan anime yap. Bu film live action'da olabilirdi ki. Hiçbir şey değişmezdi mesela. Ha, büyük ihtimalle böyle daha düşük bütçeli hale geldi. Ama animenin D N A'sına, genetiğine uygun değil. Çok durağan. Rohirrim Charge'ı al, aynısının anime versiyonunu yap. Hayır abi, orada daha tabii abartacaksın anime yapıyorsan. Animenin olayı bu. O anime moment, anime fight denen klişeyi yakalamayacaksan anime yapmanın bir amacı yok. Yani animenin anime olmasının bir artısı yok. Bu spor animelerini düşünün mesela, işte Hajime no Ippo'lar, Kuroko no Basket'ler, Tsubasa'lar. Bunların bu kadar böyle abartılı olması tesadüf mü? Hayır abi, işte animenin olayı bu. Ben demiyorum ki hani Helm Hammerhand atıyla koşarken birden alev alsın, alevli at olsun. Onu demiyorum. Aynı o işte Levi'ınki gibi bir şov bekliyor insan konu anime olunca. Abi başladığı heyecanda bitiyor animasyon. Ve insana şunu sordurtuyor. Abi o zaman bunun anime olmasının ne farkı var ki? Siz tamamen bir, düşük bütçeli olsun, iki, ya bir değişiklik olsun, bu sefer anime olsun demişsiniz. Geçmişsiniz. Ama dediğim gibi bir eserin Anime haline getirilmesinin bir amacı olmalı. Keşke aynı birebir aynı senaryoyu işte Wit Studio, Ufotable, Mappa, hani güvendiğimiz bir anime stüdyosuna verilse de anime nasıl olunurmuş bir gösterseler yani. Bunu çok istedim izlerken. Ulan şurada bir Ufotable, bir Demon Slayer yapar gibi yapsalardı şunu. Kim bilir neler görecektik. O zaman senaryonun hoşuma gitmemesi de bir şeyi değiştirmeyecekti. Demon Slayer'ın senaryosu da çünkü aman aman değil. Ha, sevdiğin bir şey yok mu Engin? Ya vallahi gene kötü tarafı fena bulmadım. Ya şöyle fena bulmadım. Wolf karakteri şeydi yani. İyiydi. E ben tek ciddiye alabileceğim karakter o gibiydi. Helm Hammerhand fena değildi. Özellikle yer yer bayağı iyiydi. Bir de teknik olarak şey sıkıntısı da var. Konuşmalar ağza oturmuyor abi bazı yerlerde. Ve bazı yerlerde karakterler düz konuşurken böyle hareketler yapıyor garip garip. Yani sanki lan yapacak bir şey bulamadık. Garip hareketler yaptırtalım. Keşke elimde görüntü olsa da göstersem. İlk o Freka gelip kralla konuşurken konuşurken şöyle hareketler yapıyor. Abi çok stajyerden çıkmış gibiydi ya. Ve yani sizin gibi benim gibi bu kadar anime tüketen birisi için çok göze batıyordu ya. Neyse ya, fazla uzatmayacağım. War of the Rohirrim animesi benim için büyük hayal kırıklığı oldu. Neden? Ben bu eserin özellikle Rings of Power gibi beğenilmemiş bir eserden sonra aa tamam abi meğerse mevzu animeymiş ya, bizim animeye ihtiyacımız varmış olacak diye düşündüm insanlar. Hani bu eserin iyi çıkmasıyla birlikte. Ama filmin anime olacağı duyurulduğu andan itibaren ulan anime ne ya diye tepki gösteren animeye uzak kişiler daha da uzaklaşacak animelerden. Bu beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Yani ortada kazanılacak bir savaş vardı bariz ve göz göre göre kaybettik gibi hissettim yani. Şu anime güzel olsa Rings of Power'ın üzerine daha bir sürü Orta Dünya animesi gelirdi ama yani maalesef. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve eğer karşınıza çıktıysa hype atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın.